Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Ömür Aslan. Şimdi bir duyuru videosu yapacağız. Gördüğünüz gibi Skype'dayız Batuhan Ekerik'le. Şimdi biz kanala aslında ZorOyuncu 3 kişi ortak olacaktık ama 2'de bir kod isteyip duruyor. Onu baştan ayarlamak gerekiyormuş herhalde. Her girdiğimizde kod kod kod. Artık sinirlendik, bize yeni bir kanal açtık. Adı Ombaka.tr. Om Ömür'ün Om'su, Ba Batuhan'ın Ba'sı, K K'nın K'sı, işte arkadaşın adını kısaltması. Batuhan bir şey diyecek misin?
Hayır. Yeni kanal işte.
Neden? <laughs> Ya gerçekten diyeceğim bir şey yok mu?
Hayır yok.
Oğlum insan bir şey der ya.
Soğan diyorum zaten. Daha ne gerek var?
Tamam işte var. Neyse arkadaşlar, o zaman bu kadar benim diyeceklerim, Batuhan'ın diyecekleri de bu kadar. Oyunlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiçbir farklılık olmayacak zaten. Kanalın linkini şu anda altta görürsünüz zaten, açıklamada ya da videoya ben korum yüklerim. Oyunları dediğim gibi kaldığımız yerden devam edeceğim ben. Batuhan söylesin hangi oyunları çekeceğini.
Ben Limbo, LOL, Minecraft yani.
Evet.
Başka Minecraft'la Vlog çekerim herhalde. Ömür ya da olarak.
Evet.
O kadar yani.
Kaan arkadaşlar daha gerçi belli değil onun ne çekeceği. Ben de Crysis 3'ü vazgeçtim ben. Tomb Raider, Far Cry 3. Bir de birlikte server kurabilirsek eğer üçümüz Minecraft ve LoL oynamayı düşünüyoruz. Benim de oyunlarım bu kadar. Dediğim gibi linki tekrardan diyeyim. Linki şey atarım açıklamaya, oradan bakarsınız. Batuhan son bir şey.
Yok.
Arkadaşlar benim de diyeceklerim bu kadardı. Hoşça.